Evet, yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün size e, Minecraft Pocket Edition on bir nokta bir sürümünde e, sürümü özellikle söylüyorum çünkü e, bazı sürümlerde bazı hayvanlar var, yok olanları da var. Hayvanları ve yaratıkları göstereceğim. Yani zombisidir, ineğidir, tavuğudur, bunların hepsini göstereceğim. Özelliklerini anlatacağım. Evet, play diyorsunuz. Ha, orası olabilir. Mesela ben şöyle ileri gideyim. Hmm, hayvanların özelliklerini anlatacağım. Güzel bir şekilde ve ne yerler falan. Neyse. İlk önce villager, yani köylü. Köylü e, biliyorsunuz köylerde yaşar. E, evleri vardır. E, size çok garip garip bakar. Sonra çekip gider. E, köylünün özellikleri budur. Bana göre en çok animasyonlarda olsun, orada bir orada olsun, köylüler en çok zümrütü sever bana göre. Hmm. Chicken, tavuk. Ee, tavuğumu, tavuğumu çok sever. Ee, mesela tavuğumu aldım. Gördüğünüz gibi hepsi başıma toplandı. Ee, üçüncü olarak da inek. İnekler de buğdayı sever, onu da söyleyeyim. Diğer bir oyna hayvanımız domuz. Havuçları çok sever. En hassas hayvanlardan bir tanesi tavuk. Yani hassas. Yani iki vuruşta, üç, üç, bazen bir vuruşta ölebiliyor. Köpek demişim. Koyun. Yani durduk yere yerleri göreceğiniz gibi çimenler gidiyor. Çimen hırsızları. Köpek, yani demeyelim de kurt vurduğunuzda direkt, direkt size saldırıyor. Mesela ben bunları koydum. Bir tanesine vurdum, hepsi bana saldırıyor. Kurtların özellikleri de bunlar. Hmm, çok kötü sesler çıkartıyorlar. Ee, bu da mantarlı inek. Ben bir en iyisi elime diamond kılıcı alayım. Dönün siz göreceksiniz diamond kılıçlı. Çok hayvan dostuyumdur ama Minecraft bu. Bunu göstermiştim. Ee, mantarlı inek <laughs> mantar çıkmış. Yarasa. Genellikle mağaralarda olurlar. E, şu arada bu ineği hiç görmedim. Creative mode'da gördüm sadece. Yarasalar. Ee, sıradaki hayvanımız hayvan değil. Korkunç. Creeper'lar. Patladı gördüğünüz gibi. Tavuğu da öldürdü.
Patlayacak. Yanımıza gelince patlıyor genellikle, yani rastgele patlamıyor. Ee, birisi ona saldırırsa bize başka kimse saldırmıyor tabi. Ee, sıradaki yaratığın adı Enderman. Koyduğumuz gibi hemen kayboluyor. Ee, en önemli özelliği de ışınlanma özelliği. Blokları alıp e, bir yerlere götürüyor. Bir blok aldı gördüğünüz gibi, ışınlanıp bir yerlere koyuyor. Yani yakın e, yanınıza yakınlarda Enderman varsa evinizin yakınlarında evinize biraz hasar verebilir. Yani blokları çal çalabilir. Silverfish. Ne olduğunu tamam. Salak salak hayvanlar mı ne diyeyim yani. Silverfish. Sıradaki hayvanımız skeleton. Tabi e, akşamları yaşayabiliyorlar bunlar. E, sabahları yanıyorlar. Ok atarlar. Çok iyi nişancı da diyemeyiz. Yani kaçarsanız çok iyi nişan. Güneş olduğu için şu an yanıyor şu an. Durun. Ben size en ayrıntılı şekilde böyle göstereyim. Böyle göstereyim. Böyle de gösterebilirim çünkü akşam oldu. Çok iyi ok atarlar. Creative modunda size bir şey yapmazlar ama survival modunda yaparlar. Vurduğunuzda yapar creative modunda bir şeyler. Sıradaki yaratık bu neydi lan? Şu jelibon mu nedir? O var ya. Buralarda durmuyor bu. Hayvan gibi oluyor. Bazıları küçük oluyor. Survival modunda hiç rastlamadım mı diyeyim, ne diyeyim. Sıradaki hayvan Spider. E, çok iyi dövüşçüdür. Örümcek ağ çıkar. Enderman'lara bulaşmayın. Onu sevdiğim. Çok kötü sesler çıkartıp buluşuyorlar. Korkuyorum Enderman'den. Titriyorlar. Zor ölüyorlar. Şimdi öldü. Sıradaki hayvanımız çok rast hayvan değil. Yaratık zombi. Creative modunda siz bulaşırsanız sizi burası survival modunda gördüğünüz gibi size hemen alt eder. Arş diyorlar. <laughs> Evet, öldü. Sıradaki hayvanımız Pigman. Zombi Pigman. Gold kılıcı vardır elinde. Çok iyi dövüşçüdür. Bayağı bir can götürür. Ee, Zombi Pigman nerede çıkar derseniz de e, Minecraft P E'de Nether'a giderseniz orada çıkar. Tabi e, zorla açmanız lazım. Diğer türlü çıkmaz. Diğer hayvanımız Ne olabilir? Ahtapot. E, mürekkep çıkar. Çıktı gördüğünüz gibi. Mürekkepler çıktı. E, tabi suda yaşar, şimdi öldü. Yani bıraksam bile öldü, ölecekti. Bu spider ama bu zehirli. Survival modunda e, ben bir videomda göstermiştim. Zehirliyor. Ve son hayvan olarak şu an çok şanslısınız. Çünkü bu hayvan e, duruyordu. Hatta çok değişik bir yapıya sahipti. Enderman sektiriyorum. Hmm. Hayvan durup böyle şey yapması lazım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.